Seans ortasından merhaba, saatlerimiz on üçü gösteriyor. Haftanın ilk iş ve işlem günündeyiz. İlerleyen dakikalarda piyasalara dair beklentileri alacağız, rakamları paylaşacağız ama öncelikle yeni açıklanan bir veri var. Otomotiv ve hafif ticari araç pazarına ilişkin verileri takip ettik ve bununla alakalı şimdi Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimle. Hoş geldiniz Ali Haydar Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Müsaadenizle izleyicilerimize bir hatırlatma olsun diye öncelikle e, verinin haberini izleyelim. Sonrasında sizden değerlendirmeleri alacağız. E, şöyle bir e, Ağustos ayı verilerinin detaylarını izleyelim.
Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verilerine göre otomobil satışları yüzde seksen yedi nokta yedi artışla altmış altı bin yüz otuz bir adet olurken hafif ticari araç pazarı yüzde elli beş nokta bir artarak yirmi bin üç yüz yirmi üç adet olarak gerçekleşti. Veriler incelendiğinde yılın ilk sekiz ayında otomotiv pazarı bir önceki yılın yine bu dönemine göre yüzde altmış dört nokta yedi oranında artarak yedi yüz elli beş bin iki yüz seksen iki adet olarak gerçekleşti. Otomobil satışları ilk sekiz ayda geçen yıla göre yüzde altmış dört nokta üç artarak beş yüz seksen iki bin dört yüz on dokuz adet, hafif ticari araç pazarı yüzde altmış altı nokta dört artarak yüz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış üç adet oldu.
Evet, O D M D Başkanı Ali Haydar Bozkurt'u ağırlıyoruz şimdi. Yeniden hoş geldiniz diyeyim ben ve bir değerlendirme rica edelim sizden. E, otomotiv satışlarında artış devam ediyor, yukarı yönlü ivme devam ediyor. Nasıl görüyorsunuz?
Evet, özellikle son Nisan ayından başlayan bir artış trendi vardı biliyorsunuz. Özellikle de son dört yıla baktığımızda pandemide başlayan bir çip kriziyle başlayıp lojistik kriziyle devam eden bir süreç yaşadık. Bundan dolayı biliyorsunuz üretimde çok ciddi aksamalar olmuştu. E, bu nedenle de maalesef arz talebe yetişememişti. Böyle bir üç buçuk dört sene geçirdik. Nisan ayından itibaren bir rahatlama olduğunu görüyoruz. Üretimde artışlar başladı. Ee, her ne kadar tamamen yüzde yüz çözüldü demek için biraz erken olsa da en azından üretimdeki artış bizi birazcık rahatlatıyor. Tabii bugün e, lojistik sıkıntıları devam ediyor. E, bu Türkiye'ye özel bir durum değil. E, aslında bütün dünyada şu anda limanlarda ciddi bir sıkışma var. E, burada özellikle kara taşımacılığında yaşanan tır bulunamama sorunu var, şoför bulunamama sorunu var. Bunlarla birlikte e, baktığınız zaman yine de üretimdeki o rahatlamanın pazara yansıdığını söylemek mümkün. Nisan'dan bu yana bir yüz bin üzeri adetlere çıkmaya başlamıştık. Her ay e, hep tarihi rekor olarak geldi. Daha önce e, o aylarla kıyasladığımızda o adetlerin yapılmadığını, o satışların yapılmadığını söylemek mümkün. Ağustos'ta bakınca bu rakam biraz seksen beş seksen altı bin gibi görünüyor ama buradaki temel sebep de Ağustos'ta birçok e, üretim e, tesisi, fabrikalar üretime ara verir e, Ağustos ayında. İşte bakım dönemine girer, işte tatil dönemine girer. İşte bazıları iki hafta, bazıları üç dört hafta olmak üzere. Ağustos'ta böyle bir adet düşüşü de yaşandı. Ama buna rağmen en yüksek Ağustos ayı satışı kaydedildi. Yani seksen beş bin üzerinde bir adede çıkıldı. E, bu anlamda tabii ki e, yavaş yavaş bu bekleyen talebin karşılandığını görmek de bizleri mutlu ediyor. E, yıl boyunca yapılan e, toplam e, satışlara baktığımızda da yedi yüz elli beş bin gibi bir adede ulaşmışız. Tahmin ediyoruz bu hız devam ederse, bu tempo devam edebilirse ki onun da edebilme ve edebilme, edememe durumu ile ilgili bazı dur, e, bakmamız gereken.
Evet, bunları da konuşacağız ilerleyen dakikalarda.
E,
Hedef nedir e, yıl sonu için?
yani bu tempo bozulmazsa bir milyonu ilk defa geçeceğiz tarihimizde. Yani bugüne kadar hiç bunu başaramamıştık. Yani gelip
Evet, peki şunu da konuşalım, yani temponun bozulma ihtimali neye bağlı? Nasıl bekliyorsunuz yıl sonuna kadar? E, hangi dinamikler biraz önce saymış oldunuz? Hani e, hem küresel dinamikler var hem de tabii yurt içindeki dinamikler var. Ne dersiniz?
şimdi şöyle tabii baktığımız zaman e, eğer bu yurt dışındaki üretimle ilgili yakalanan tempo bozulmazsa, e, lojistikteki sıkıntılar büyümezse, yani bu limanlarda yaşanan sıkışıklıklar ya da işte e, karayolu taşımacılığında yaşanan sıkışıklıklar giderilemezse bunlar olumsuz etki eder diye düşünüyorum. İçeriye baktığımızda, Türkiye tarafına baktığımızda tabii ki bu üç dört yıldır birikmiş bir talep var bir yandan. Bu pazarı hala halen force ediyor diyebiliriz e, pozitif anlamda. Ancak bir yandan da artık mesela krediye ulaşımda güçlükler. E, baktığınız zaman ortalama bir buçuk milyon lira civarındaysa bir araç, yani kredi bulabilirseniz en fazla üç yüz bin liralık kredi kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten bizim sektörümüzde e, oldukça etkisi olan bir durum. Çünkü hem bireysel müşteriler hem de kurumsal müşteriler kredi kullanmadan satış yapma şansınız pek olmuyor. Bunun yanı sıra artık e, araç fiyatlarının geldiği noktada bu fiyatlara ulaşan kişi sayısında tabii ki düşüş de var. İnsanların geliri, tamamının geliri aynı hızla artmadığı için. E, bir başka sebep e, mesela engelli vatandaşların e, bir e, Ö T V'siz araç alma durumu var. Bugün yılbaşında açıklanan bu engelliler için olan barem artık maalesef e, mevcut duruma çok e, mevcut durumu yansıtmıyor. E, neyi demek istiyoruz? Artık o rakamlarda piyasada neredeyse araç yok. Bunun bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, Tüm bunları üst üste koyduğumuzda e, bir yandan hani üretimde rahatlama var ama bir yandan da az önce saydığımız zorlukların devamıyla önümüzdeki aylarda toplam pazarın hızını olumsuz etkileme durumu olan e, dinamiklerde bunlar diye düşünmek mümkün. Ama kalan dört ayda öyle ya da böyle çok çok büyük bir sıkıntı yaşamazsak e, tahmin ediyoruz ki tarihimizde ilk defa artık bir milyonu da başardık diyeceğiz sektör olarak. Böyle bir yıl kapanışı yaşama ihtimalimiz çok yüksek görünüyor.
Evet, şimdiye kadar yedi yüz elli beş bin adet satış gerçekleştiriyorsunuz ve yıl sonu hedefinde de bir milyonun üzerinde bir satış yaşanabilir ama tabii ki hani hem iç hem dış dinamiklere bağlı olarak dediniz ve bunları aslında saydınız. Şimdi kredilerdeki tabii hani ulaşım, hani hem kredi maliyetlerinin artmış olması hem ulaşımda sıkıntılar yaşanması otomotiv sektörünü olumsuz etkiliyor ama nasıl bir beklenti var acaba? Biraz daha böyle uzun vadeli düşünürsek, yani iki bin yirmi dört yılında örneğin nasıl bir beklenti olabilir? Bir yandan da tabii şunu da akılda tutmakta fayda var. Örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı verilere göre Covid vakalarında ciddi bir artış gözlemleniyor son haftalarda. Bu hani sizi korkutuyor mu? Gündeminizde aldığınız bir konu mu? Yeniden o işte belki kapanmalar olmasa bile yine de hani üretimde aksaklıklar olabilir endişesi taşıyor musunuz acaba?
Kesinlikle taşıyoruz. Çünkü hani yaşadığımız deneyimi henüz unutmadık biliyorsunuz. Bir üç yıldan uzun süre evlere kapandık, işte fabrikalar kapandı, işletmeler kapandı. Bundan dolayı yani yeniden bu haberi duymak hepimizi bir e, endişelendiriyor. E, gerçekten hani hangi boyuta gider, yeniden bu kapanmalara kadar götürür mü işi? E, bunları gözlüyoruz bir yandan. E, çünkü yeniden öyle bir sürece girersek yeniden ürün bulunmayabilir. Bu gerçekten bizi son üç yılda yaşadığımız o zor döneme geri götürür ki otomobil çok önemli bir ihtiyaç. Yani mobilite bir ihtiyaç. Hele de böyle salgın hastalık ve benzeri durumlarda biliyorsunuz bireysel ulaşım çok ön plana çıktı. Yani insanlar toplu taşımadan uzaklaşmaya başladı ama mobil olmaya da ihtiyaçları vardı. Yani inşallah yeniden o boyutta bir şey yaşanmaz önümüzdeki yıl. Çünkü o tekrar belli bir süre geçtiğimiz o üç yılda yaşadığımız tempoya dönmek demektir. Yine fabrikalar belki üretim yapamayacak demektir. Yine işte otomobil bulunurluğunda sıkıntı olacak demektir. İnşallah o boyuta gelmez. Ekonomik açıdan baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılıyla ilgili yorum yapmak için aslında biraz Kasım ayını falan görmek lazım. Çünkü burada ekonomi yönetiminin attığı adımları bakıyoruz, yakından takip ediyoruz. Çok ciddi bir mali disiplin e, dizayn edilmeye çalışılıyor. Aslında bunu da destekliyoruz. Çünkü içinden geçtiğimiz sürecin üstesinden gelmek için aslında orta ve uzun vadeli bir mali disipline, mali disiplin politikasına ihtiyaç olduğunu herkes kabul ediyor.
Biraz zor olacaktır, yorucu olacaktır ama e, bu mali disipline destek vermek gerekiyor. Sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani hem firmaların, işletmelerin, hem e, sokaktaki vatandaşın, müşterilerin, herkesin e, bu mali disipline sahip çıkmasıyla ancak bugün geldiğimiz bu enflasyon gerçekten bizi ürkütüyor. Yani e, enflasyon e, önümüzdeki en önemli sıkıntı. Bununla ilgili tahmin ediyorum cari açıkla mücadele konusunda bazı aksiyonlar alınacaktır. Bunlar da genel olarak ekonomiyi birazcık yavaşlatan, birazcık soğutan aksiyonlar olacaktır ve bizim pazarımızı da etkileyebilir. Ürünler biraz daha pahalı olabilir. O ürünlere ulaşan insan sayısında azalma olabilir. E, kredilere ulaşma konusunun önü açılmayabilir. Hani tüketimi birazcık kısmak üzerine bir mali disiplin söz konusu olabilir. Bunlar olursa önümüzdeki yıl bu yıla göre pazarda da yani büyük bir e, düşüş olma ihtimali var. E, ama bunların hepsi o bahsettiğimiz mali disipline sahip çıkmak için sabırla yönetilecek bir süreç olursa belki bir iki yıl pazar düşük olabilir, daha az otomobil satılabilir, daha az başka ürünler satılabilir. Ama o mali disiplini e, başlatmadan enflasyonla mücadelede başarılı olma şansımız e, biraz zor görünüyor. Çünkü enflasyonla ilgili başarılılık oranı bana göre halen tek haneli, tek haneli bir enflasyon oranına ulaşmak. Yani yüzde onun altında bir enflasyon seviyesine yeniden ulaşmak. O zaman işte faizler de düşecektir, ürünlerin fiyatları ulaşılabilir hale gelecektir, yaşam kalitesi artacaktır. Ama buna ulaşmamız için de zorlu bir yolculuk bekliyor bizi. Ben o nedenle iki bin yirmi dörtte biraz daha böyle bu ürünlere ulaşımda sıkıntıların olacağını, hatta bugüne göre daha fazla olacağını düşünerek gelecek yıl pazarın düşeceğini öngörüyorum. Hani yüzde ne kadar düşebilir? Dediğim gibi bir Kasım ayını, Aralık ayını görmek lazım ama e, yani yüzde otuzlara kadar düşerse şaşırmayacağım işin doğrusu. Hani yedi yüz binlere, hatta hatta altı yüz elli binlere kadar düşerse de şaşırmayacağımı söylemek istiyorum. Ama bunlar e, bugünkü fotoğrafla, bugünkü verilerle yaptığımız yorumlar. Kasım Aralık ayında biraz daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Ee, önümüzdeki aylarda bir insanların krediye ulaşımında büyük bir rahatlama olacağını çok zannetmiyorum yakın gelecekte işin doğrusu. Fiyatların düşeceği gibi mesela beklentiler olabiliyor. Öyle bir şey görünmüyor çünkü dünyada da bir enflasyon sorunu var. Yani e, bu ürünlere euro bazında yurt dışından üretici firmalar tarafından düzenli olarak zam yapılıyor bu maliyetlerle mücadele etmek için.
E içeride euro kuru yukarı yönlü oldukça fiyatların artma eğilimi devam edecektir. Enflasyon bu demek zaten. İşte bunu yönetmek biraz zaten zor enflasyonist ortamda. Hani paranızı almak istediğiniz ürünle aynı hızda değerlendirme şansınızı elinizden alıyor enflasyon. O nedenle de insanlar bir an önce bir ihtiyacım varsa gideyim onu alayım. İşte bu araç olabilir, ev olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bir an önce bu ürünü alayım ki çünkü gelecekte de bu ürün pahalı olmaya devam edecek. Benim bu ürünü almak için birikimim birkaç ay sonra buna yetmeyecek endişesiyle ürünü bulduğu zaman almayı tercih ediyor işin doğrusu.
Yani talebin öne çekildiğini görüyoruz enflasyonla beraber bir süredir e, ama örneğin bu sabah saatlerinde enflasyon verisi sonrasında e, değerlendirmelerde bulunan e, bir konuğumuz dedi ki hani satın alma gücü de tamamen e, erimiş durumda. Dolayısıyla hani bunun e, otomotiv pazarı üzerindeki etkilerini de yakından takip edeceğiz. iki bin yirmi dördü konuşmak için biraz daha Kasım ayını görmemiz gerekiyor dediniz ama biraz satışlarda düşüş beklentiniz olduğunu paylaştınız. İkinci el e, satışlara şöyle bir baktığımız zaman da orada da bir dönemde e, bu önlemler alınmadan önce birinci el fiyatların geçtiği görülmüştü. E, orada biraz daha normalleşme şu anda sağlandı sanıyorum ki o normalleşmenin devam etmesini bekliyor musunuz? Alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz otomotiv sektörüne ilişkin?
Şimdi şöyle, alınan önlemlerin hepsi bu işi önlemek üzerine e, dizayn edilmiş şeyler. Ama bu işin tam çözümü, hep söylediğimiz bir şey vardı. Sıfır araçta bulunurluk arttıkça ikinci el araç da normal pozisyona gelir demiştik. Çünkü araç bulunamadığı zaman bulunan araç ikinci el ya da yeni çok kıymetli hale geliyor. Yani tırnak içinde o kara borsa ortamı başlıyor. Şu anda geldiğimiz noktada mesela pazarda bu alsat yapanlar, yani bu işin ticaretini yapmak amacıyla işte sıfır araç sırasına girenler, o arabaları alıp sonra birkaç ay sonra işte daha yüksek fiyata satabilenler artık yavaş yavaş piyasadan çekilmeye başladı. Çünkü araç bollaştığı için artık sıfır araç yüz liraysa kullanılmış araç da seksen lira olması gerekiyorsa o pozisyona gelecek. Ee, onu gördüler. Ee, zaten o denge bu yüzden bozulmuştu. Bir, bir sıfır olmayınca ikinci eli sıfır değerine, hatta daha pahalısına bile satabiliyorsunuz. Biri gelip alıyorsa o fiyata. Yani ben hazırım bu parayı ödemeye diyorsa, çünkü hep söylüyoruz mobilite bir ihtiyaç, insanların ihtiyacı vardı. E, o zaman da bunu bir alan ve satan oluyordu pazarda. Ama şimdi yavaş yavaş bunun e, azaldığını görüyoruz. Çünkü araç artık üretimde bir rahatlama başladı. İşte o dediğimiz güruh pazardan biraz çekilmeye, uzaklaşmaya başladı. E, o nedenle normal pozisyonu neyse ikinci el araç fiyatlarının artık yavaş yavaş oraya doğru geliyor. Ee, önümüzdeki aylarda daha da bir dengeye oturur diye düşünüyorum ben.
Evet, biraz önce bir yandan da örneğin işte limanlarda sıkılaşma olduğundan bahsettiniz. Bir de bunun yanı sıra tır ve şoför bulamama sorunundan bahsettiniz. Bu özellikle şoför bulamama sorunu, yani istihdam konusu ciddi bir problem olmaya devam ediyor ve yani otomotiv bitmiş araç lojistiği dediğimiz sektörde de bunun çok fazla etkilerini görüyoruz. Bu konularla ilgili nasıl çalışmalar yapılıyor acaba? Biraz daha hani önümüzdeki dönemde de sıkıntıların yani sıkıntıların bertaraf edilmesi için neler yapılıyor?
Ya bu daha çok hani bizden ziyade global pazarlarda, özellikle Avrupa limanlarında, Avrupa işte lojistik şirketlerinin yaşadığı bir sıkıntı olarak önümüze çıkıyor. O işi yapacak eleman bulmakta güçlük çektikleri yönünde e, beyanatlar duyuyoruz. Sizler de takip ediyorsunuz. Burada zaten Avrupa'nın çok temel sıkıntılarından bir tanesi nüfusun giderek yaşlanması, işte kişi başına gelirin belli bir e, seviyede olması <clears throat> nedeniyle bu tür ara kademe işleri yapacak eleman bulmakta sıkıntılar çekiliyor. Hatta bu yüzden bazı büyük ülkelerin e, yeniden <clears throat> başka ülkelerden biliyorsunuz beyaz yakalı ya da daha çok mavi yakalı daha doğrusu bu işleri yapacak teknik e, kualifikasyonlara sahip elemanlarını e, davet etmeye başladıklarını duyuyoruz. Çünkü yaşlanan nüfus beraberinde böyle bir şey de getiriyor aslında. Şu anda
Ali Haydar Bey, sözünüzü kesiyorum ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Vladimir Putin Rusya